Bir haberimiz var. Biraz sonra ekrana getireceğiz. Bugün Devlet Bahçeli'nin kendisine ara bozucu, provokatör, münafık diye yüklendiği Mehmet Şimşek aslında I M F'den bayağı bir övgü aldı. Kamuda tasarruf etmeleri gerektiğini bir kez daha Amerika Birleşik Devletleri'nde söyledi. Peki kamuda tasarruf var mı? Belediyeleri ve borçlarını konuşuyoruz. Peki ülke nasıl yönetiliyor? Ülkenin borcu bütçesinde aşikar, ödenen faizler, e, bu garantili geçişlere kamuyla özel işbirliği adı altında garantili ödemeler, hepsi hepinizin malumu. Kamuda bir türlü tasarruf etmeyen, dokuz ay önce yayınlanmış genelgeye rağmen kılını kıpırdatmayan iktidar şimdi tasarrufa hazırlanıyor. Peki nereden tasarruf edecek derseniz, öncelikle sanırım büyük borçlarla devrettiği belediyelerde o borcu kapatmak için uğraşan C H P'li belediyelerin parasını kesmekle başlayacak işe.
Yayımlandığı günden itibaren tasarruf tedbirleri genelgesine uymayan A K P iktidarı, kamu kaynaklarını deyim yerindeyse har vurup harman savurdu. Ancak yerel seçimlerde birçok belediyeyi kaybeden A K P iktidarı, kamuda kemer sıkacak yeni uygulamaları tekrar gündemine aldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, A B D'de yaptığı görüşmeler sonrası kamu harcamalarında yapılacak tasarrufa daha fazla ağırlık verileceğini belirtti. A K P iktidarına yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Bakan Şimşek'in A K P'nin son strateji kurulu toplantısında uygulanacak yeni tedbirler hakkında bilgi verdiği ve her kurumun bütçesinde belli oranda küçülme olacağını söylediği aktarıldı. İktidar ihaleler kapsamında milyonlar dağıtırken tedbirlerin takibini yapacağını belirten bakanlık, yeni tasarruf tedbirleri kapsamında kırtasiyeden sağlığa birçok alanda kısıtlamaya gideceğini açıkladı. İktidar kamu harcamalarında kemer sıkmaya hazırlanırken sarayın itibardan tasarruf edip etmeyeceği ise merak konusu. Genelgenin yayımlandığı iki bin yirmi üç yılı Temmuz-Aralık döneminde Cumhurbaşkanlığı'nın harcamaları beş nokta yedi milyar liraydı. Yıl boyunca toplam harcamaların yüzde yetmiş ikisi tasarruf genelgesinden sonra yapıldı. Üstelik partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altı buçuk milyar liralık örtülü ödenek harcamasının yüzde altmış dokuzluk kısmı yine genelgeden sonra yapıldı. Dahası birçok alanda kısıtlamaya gidileceğini belirten bakan da kendi genelgesine uymadı. Bakan Şimşek'in dış kaynaklar için yurt dışına çıktığı dönemde hava taşıtı kiralaması için dört buçuk milyar lira harcadığı öğrenildi. Üstelik bu harcamanın yüzde seksen yedisi yine tasarruf genelgesinden sonra yapıldı.
Kamuda tasarruf yok ama Mehmet Şimşek kamuda tasarruf edeceğiz diyor. Nereden başlayacaklar, nasıl başlayacaklar anlattık. Peki sıra kendilerine gelecek mi? üç beş maaştan koltuk alanlar o üç beş koltuğu bırakacaklar mı? Ya da saray ve harcamaları azalacak mı? Pek çok soru sorulabilir. Ama madem bu kadar atıfta bulunduk, Mehmet Şimşek'in Amerika seyahatine bir bakalım. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, I M F Başkan Yardımcısıyla görüştü ve Başkan Yardımcısı e, bu görüşmeyle ilgili Türkiye Bakanı, e, Türkiye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le dünyanın görünümü üzerine mükemmel sohbet paylaşımında bulundu ve Şimşek'e övgüler bununla sınırlı kalmadı.
iki bin on üç I M F'e borç kaldı mı? Kalmadı. Bitti.
Başkanlık sisteminde ekonomi çöktü, tüm dengeler şaştı. Aylardır kapı kapı yabancı yatırımcı arayan Şimşek, I M F Başkan Yardımcısıyla buluştu. Buluşma mükemmel sohbet başlığıyla sosyal medyadan duyuruldu.
Türkiye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le dünyanın görünümü üzerine mükemmel sohbet.
Şimşek'e övgüler bununla sınırlı kalmadı. I M F Dünya Bankası bahar toplantıları kapsamında Avrupa bölgesi ekonomilerine ilişkin basın toplantısı düzenlendi. Uluslararası Para Fonu Avrupa Departmanı Direktörü Alfred Kemmer, Türkiye'deki reform programını desteklediklerini ifade etti.
Uh, Minister Şimşek yesterday, and he uh, pointed out that these reforms uh, are in place.
Bakan Şimşek'le dün bir görüşmemiz oldu. Biz de Türkiye'ye oradaki ekonomi ekibinin izlediği programı tavsiye ederdik.
This is a, a longer term program.
I M F bizden borç istedi. beş milyar dolar. Arkadaşlara dedim ki verin.
Ama gündem yavaş yavaş mali tedbirlere geliyor. Büyük ihtimalle Mayıs ayı başında e, bu toplu şeylerin, e, tedbirlerin açıklanması bekleniyor.
Şimşek, Washington'daki bahar toplantılarında kamu harcamalarına işaret etmiş, kesintiye gideceğiz açıklamasını yapmıştı.
Ardından e, A K P'lilerin şatafat görüntüleri, e, efendim e, A K P'li yetkililerin e, özel işlerine bile uçaklarla gitmeleri e, kamuoyunda büyük tepkilere yol açtı. E, artık yoksullaşan kesimler üzerine fazla yük yüklemeden ve e, kamunun harcamalarında tasarruf yaparak bu işe yönlenmek gerektiği konuşulmaya başlandı.
Bir yanda şatafat, bir yanda israf. Peki kamuda tasarruf nereden, nasıl başlayacak? Kulislerde konuşulanlara göre Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın hazırladığı tasarruf paketi Erdoğan'ın onayına sunulacak.
İşte zaten burada kilitleniyor.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle e, Cumhurbaşkanlığı sarayına ilişkin e, aşırı harcama görüntüsünü giderecek e, acaba kararları alabilecek mi?
Anka Ekonomi Koordinatörü Erdal Sağlam'a göre Erdoğan'ın başta devasa saray harcamaları olmak üzere tasarruf önerilerini kabul edip etmeyeceği bilinmiyor.
Devam edeceğiz.